Evde yemek tariflerinden herkese merhaba. Bugün menümüzde zeytinyağlı sarma var. Yeni tariflerimizi kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir soğanı ve 4 diş sarımsağı el blenderında çekiyoruz. Ben küçük olması için böyle yaptım. Doğrayabilirsiniz. 2 su bardağı pirinç ve 1 su bardağı bulguru yıkayıp süzüyoruz. Tenceremize 4 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyip kızınca doğradığımız soğanı ve sarımsağı ekliyoruz. 2-3 dakika bu şekilde kavuruyoruz. 1 yemek kaşığı domates ve 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyoruz. Salçaları da kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Süzdüğümüz pirinci ve bulguru ekleyip karıştırıyoruz. Üzerine pirinçlerle aynı hizaya gelecek kadar kaynar su ekliyoruz. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı kimyon ekleyip kapağı kapalı şekilde suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Suyunu çektiğinde dolmamızın içi hazır. Tencerede su kaynatıp içine yapraklarımızı atıyoruz ve 3-4 dakika haşlıyoruz. Yaprakları düzeltip damarlı kısmı bize bakılacak şekilde seriyoruz. İçini koyup 1-2 tur sarıp yanlarından içeri katlayarak hepsini sarıyoruz.
Bütün yapraklarımızı sardıktan sonra tenceremizin dibine yırtık çıkan yapraklardan seriyoruz ve sarmaları diziyoruz. Üzerine zeytinyağı gezdirip yarısına kadar kaynar su ekliyoruz. Dolma taşını da üzerine koyup kapağı kapalı şekilde dolmalar pişip suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.